Ali Bey, dünyayı gördüm. Dünyayı gördüm.
Dünyayı gördün de ya. Ya. <laughs>
Dünya gördüm, dünya. Aha dünyayı gördüm.
Bak dünyayı gördün de bu anne.
Teleskopla dünyayı gördüm. Hadi bak.
Anlamadı. Sen dünya gördün de ya. Sen etrafı gördün zaten. <laughs>
Lan dünyaya baktı gördüm lan.
Bak bak.
Vallahi dünyayı gördük bak.
Ay bu ben kabul seni duydu bu ab delirdi. Bu kabul seni anne.
Siz ta yeni gittiniz ya lan.
Bu annem annem diyor ki dünyayı gördü bu annem. Çok tatlı oluyor mu böyle?
Kabul oluyor verdi bayağı.
Ben Os.
En bol zamanı böyle karpuz olmaz Hakan.
Ha değil mi? E, yani en bol zamanda böyle değil diyorsun.
Bu özel özel.
Ama vay inan yazın böyle gelmez. Ne <laughs> yapıyorsun?
Bak bak bak.
Gel sen de hep güzel oluyor.
Bak iyi seyret bak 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 bak.
Oo abo.
Şu karpuza bak ya. Bak görebiliyor musun?
Abi çok güzel hakikaten. Çok güzel. Görmez miyim?
Bak bak.
Çok güzel karpuz daha.
Peki şeyini de sen yap bakayım gel.
Hakikaten. Oo yiyeyim mi? Oo. Bugün Cobula koyuna geldik. Cobula koyunda teleskopla gökyüzüne bakıyormuşlar. Dediler ben de muhtarımız bizi davet etti. Şöyle gelip bakalım dedik. Anam da sıraya giriyor.
Ama sen nereye benim sen? Sen
Şimdi burada şey evlerine gibi bakıyormuşlar.
Aa benim aa.
Buram bakıyorlar.
Faydalandım.
Komutanım merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. Kenan dayı. Burası şimdi ne yapıyorlar?
Burada teleskopla e, uzaya bakıyorlar, aya bakıyorlar.
Evet. Ay'a bakıyor değil mi?
Evet.
Şu an ay e, dikim ayında yenileniyor, eskileniyor.
Yenilendi tabii ki. Ay yenilendi, evet.
Yenileniyor şimdi eski oluyor. Demek öyle gökyüzünde aya bakacağız.
Tabii ki yani daha e, yıldızları da görebiliyorsun, ayı da görebiliyorsun.
E, etkinlik var burada.
Tabii ki canım yani.
Etkinlik var evet etkinlik var.
Değişik değişik şeylere bakılıyor burada.
Değil mi? Aynen aynen. Anne, annem bakıyor şimdi.
Dünyaya bakacağım abi.
Akçay mı? <laughs> Ne yapıyorsun leylekleri abi?
İyi, Hakan Bey sen nasılsın?
İyiyim. Evdeki ne yapıyorlar?
İyi evde.
Selam söyle.
Çocukları koştu yani.
Öyle mi? İyi iyi. Biz dedik gelelim dedik. Bir etkinlik varmış.
Aynen.
Baksana Cobula koyunda. Her yerden gelmişler. Herkes sıraya giriyor.
Çocuklar komple baktılar şimdi.
Değil mi?
Ee, şimdi de büyük insanlar bakıyorlar yani.
Evet aynen öyle. Hepsi bakar değil mi çocuk uşakları?
Tabii.
Hiç bilmiyordum ben bunu böyle şey. Eşaba dedi. Dedi neyi nesi oldu bilmiyorum. Dedi ben bakmak geleyim dedi Kenan amca.
Evet, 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 evet.
<laughs> Şimdi anam bakacak herhalde.
Hoş geldiniz.
Eşam götüreceği bilemedi. Dünyayı var diye.
Yan, yanına git birazdan yanına.
Eşam götürmedi.
İnşallah. Bugün gençlerle uşaklar bakıyorlar.
Oğlum bu bir yer gözükmüşünü ilerleme.
Bugün köydeyiz. Cobulak köyünde. Muhtarımız çağırdı. Bu kadar gelelim dedik. Şimdi bu saatlere mi bakılıyormuş Kenan abi? Bu saatlere mi bakılıyor?
Efendim?
Yani şimdi gece, gece.
Tabii ki, tabii ki, tabii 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 gece bakılıyor.
Ha, ay gece çıktığına göre gece bakılıyor.
Işıklandırmamız falan var da şimdi yani uzaya baktığımız için karanlıkta bakılması gerekiyor herhalde.
Aynen öyle uzaya. Ha. Allah Allah bakarız değil mi?
Yani.
Annem şimdi sıraya girdi.
Evet.
Annemin <laughs>
Şu anda sırada annem var tabii.
Annem var sırada, ilk sırada. Baksana. Gençler de sıraya girmişler böyle. Etkinlik gökyüzüne bakıyoruz bugün. Bugün, bugün değişik.
Sen de bak Hakan.
Bakarız anne.
Sen de bak kaçan bakarsın ya.
Bak bakalım. Gel bakayım anne.
Şu karşıdan gördüğünüzde zaten bir parlak halka görürsünüz. O halkaya doğru yaklaşın. Gözünüzü istediğiniz kadar yaklaştırabilirsiniz ama teleskoba dokunmayın çünkü görüntü kayar.
Ha anne hiç dokunma. Gö gözünden yaklaş bakayım.
Bir gözüyle bak, tek gözle bak.
Aynen yaklaşınca ayarı bozuluyor. Ne görüyor?
Ortasından bak.
Diğer gözü kapat.
Dibine doğru bak merceğin.
Diğer gözü kapatsın değil mi?
Ay görüyorum bir şeyler evet.
Görüyor musun? Az daha yaklaş.
<laughs>
Az daha yaklaş.
Yaklaşabilirsiniz. Biraz daha yaklaşın, daha net görürsünüz.
Görüyorum de. Değil mi?
Bir gözünüzü kapat.
Ama diğer gözü kapat anne. Diğer gözü kapat. Hadi bakayım. Şabak Nur.
Ne, ne görüyorsunuz şu anda?
Ne görüyor anne?
Dünyayı küçük küçük bir şeyler.
Allah. <laughs> Gördün bak Ebru abla. Dünyaya bakacağız siz artık. Dünyayı mı uzayı mı anlamadım ama. Bak küçük küçük de. Anne ilk defa gördü. İyi bir iyi Eşe abla. Gelir de değil la bakarız bakayım. <laughs> Ben de bakayım da öyle görünüyor şey yapay. Ana herkes vakit olsun kız. Ha, çek ablacığım. Çek bakayım merak ettim. Neyin nesi?
Şu anda Hakan da merak ettim. Hakan Celebi o da bakıyor tabii ki.
Evet. Ay, evet.
Uzaya Hakan bakmazsa olmaz zaten.
Bir şeyler var. Ne bileyim içinde.
Değil mi?
Taş mı ne ne delik var mı?
Hakikaten ne kadar yakından gördü. Şeyleri şu ayrıntılı.
Onun merceğini biraz daha büyütsek daha da ayrıntılı görürüz de bu tam bu şekilde ideal, tam hepsi göründüğü için bu.
Öyle mi? Ha tamam. Tamam. Güzel.
Ne görüyorsun Hakan Bey şu anda?
Dünyayı görüyorum. Noktalı şeylerini, çukurlarını görüyorum.
Ayı görüyorsun.
Üzerindeki detayları görüyoruz orada.
Yıldızları falan görebiliyor musun?
Yıldız yok, yıldız göremiyorum.
Yok değil mi? Yıldız yok.
Yıldız. Yalnız ay. Herkes baksın. Evet değişik değişik. Ebru abi vallahi bir şeyler gördük orada. Ayı görüyoruz yani. Televizyondan gördüğümüz ayı görüyoruz orada.
Arkadaşlar fotoğraf çeksek sıkıntı olur mu sizin için?
Çok farklı bir şey oldu. Güzel oldu.
Hepinizin rızası var mı?
Böyle bir etkinlik de. Ebru abi sana bak sıraya gir de.
Kaçırma Ebru abla.
Tek gözden bak gelsene.
Vallahi.
Evet, tek gözüm. Evet, aynen.
Gözünüzü birini kapadı. Annem bile kapattı gözünü.
Dünyayı gördüm bak.
Dünya gördüm, dünya gözüne.
Ölmeden dünyayı da gördüm.
Dünyayı da gördük ölmeden. Hakikaten canlı canlı gördük.
Değil mi? <laughs>
Bak şu an şu an şu şeyi gördük bak mesela. Öyle mi? Bu ayı gördük. Nasıl değişti değil mi? Hakikaten aya gitti yalay işte öyle demek.
Dibine doğru bakın, dibine doğru. Dibine doğru yaklaşın. Daha net görürsün.
Anam dünyayı da gördü.
Gördüm.
Abla Eşabam nerede? O geleceğim diyordu baya.
Onu baktım ya dünyayı.
Allah.
Evet.
Eşabam, Eşabam beni kandırdı. Bir ta on dediğinden gelmeyeceğim bir yere. <laughs>
Onu gel gel derken. <laughs> Gördün mü Ebru?
Olsun beş dakika gördük. Dünyayı beş dakika gördük.
Her seferinde bakıyoruz yani. Güzel oluyor. Diğeri daha da güzel.
Evet bak, evet ablam çekmiş dünyayı bak. Nasıl çekti sonra, nasıl başardı öyle çekme. Telefonunda mı çekti? Ha oradan telefon, ha tamam tamam tamam. Tamam gerek yok o zaman değil mi ona bakma o zaman. <laughs> Aynısı aynısı aynen. Telefon teknolojili, benim telefon daha geriden geliyor. Bugün etkinlik. Millet gelmiş bugün. Dünyayı dünya gözünden gördük.
Yeşil böyle şey nane kokusu, naneli gibi. Ben bugün abi sıkmadım. yirmi dört saat bu. Ben kendi şeylerimi bulamadım.
Böyle gördük. Cobula koyunda etkinlik yapıyorlar. Hani etkinliği de gördük. Gidelim mi? Gideriz. Şöyle baktık etkinliğe. Şöyle etkinliğimizi de gördük. Herkesi de gördük burada. Olsun. Muhtarımız, muhtarımızın babası Eyşe ablanın eşi. Bugün böyle geldik. Hadi bakalım.
Bir kaba naş tabağı veya bardağı şey suyu koy. Akşamdan sabah kadar hangi bardak olursa o bardağına yani şimdi sürüncenen tut
Aya bakıyoruz aya.
su gözüye. Vallahi birebir.
Gidiyoruz ana. Bak burada köylüler gelmişler. Veliler gelmişler. Böyle değişik bir organizasyon. Biz de baktık buradan. Güzel. Dünyayı gördük.
Anne, nasıl bir gözlemin oldu? Ne diyorsun? Ne, ne, ne düşünüyorsun?
Dünya böyle küçük küçük şeylerini gördüm.
He?
Taş mı desem ne desem.
Çukur gibi çukurları.
Aa, çukur çukur var aynen.
Demek ki onlar da göl gibi bir şey hakikaten.
Muhtemelen.
Değil mi? Ayda hayat var mı?
Bak.
Var mı? Hakikaten var herhalde.
Niye olmasın ki? Bak Kenan amca beni bak.
Bak gözünü çıkarttı baktı vallahi. <laughs> Dünyayı dünya gözünden gördük. O da bir şey. Hadi gidelim biz buradan yavaş yavaş.
Hadi gidelim.
Gidelim mi?
Arabada lamba mı yanıyor? Bana mı öyle geliyor? Ne ne o?
Gobula, Cobula köyüne geldik. Cobula köyünden gidiyoruz. Bu Sedat abinin eviymiş. Aa, gurbetçiler, gurbetçiler. Bugün gidiyoruz buradan. Öğretmenimizi de gördük. Bizim e, hadi bakalım. Gidelim değerli dostlar. Şimdi gidiyoruz. O benim ne öğretmenimdi? Aklıma da gelmiyor. Ne işiydi ya? Yani el işi gibi, el işi öğretmenimizdi ama çok iyi, çok naif bir öğretmenimizdi. Çok iyiydi. Hani yine iyi yani. O yüzden bakınız, su diyor ki, su da herhalde. Su diyor ki, önce akardım yabana, sonra çıkardılar meydana. Mekan cennet olsun, benden abdest alıp namaz kılana. Aysan Güneş ailesi. Allah razı olsun. Hadi bakalım gidelim. Gidelim gidelim dostlar. Hadi görüşürüz.
Hadi iyi akşamlar oğlum. Görüşürüz.
Görüşürüz Nuri. Nuri Beyleri Nuri.
Nuri Bey.
Evet Nuri Beyler.
Nuri, Nuri de yeni adını Turan gidiyoruz biz.
Evet Nuri, Nuri dayının adını almışlar. Turan amca gidiyoruz biz. Hayır. Teşekkür ederim abi. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun. Sen kahve mi çalışıyorsun akşamları? Kahve mi çalışıyorsun?
Oo, kahve çalıştırıyor. İyi.
İyi.
Güzel.
İyi.
Bakkalda mı çalışıyorsun? Ha iyi iyi. Olsun, yapacak bir şey yok abi.
İyi ne yapacağım? Kaynakla yapıyorsun.
Olsun.
Ne yapacaksın?
Turan abim kolay gelsin.
Hadi iyi akşamlar.
Hayırlı işler. Annemi anası eline yok. Nenesi eline geldik.
Geliyorlar bak herkes geliyor.
Geliyorlar köyler anne.
Namazdan çıkan geliyor.
Nene, neneye eli geldi değil mi?
Olan mı lan nesi orada onu anlamadım ben.
Mezar tarafında. Polis amcayı görmedik.
Mezarcı lan mı?
O polis amcayı bugün çağıracağım çaya. Bu polis amcayı nerede bilemedik ya.
Bak bu yerde kişi yok mu? Şu o dedim ben sevmiyorum.
Bu ev gurbetçiniymiş herhalde. Ne böyle mi?
Geçiymiş. Allah Allah.
Ha. Diken bağlamış baksana ne yapsınlar. Ah araba yandı bak. Hadi bin arabaya atla gidelim anne. Hadi bakalım.
Baba diye ben geliyorum ben de.
Dünyayı gördüm de.
<laughs> Dünyayı görmüyor.
Ha. Babamı de. Dünyayı gördüm Ali de. Dünya gözünden dünyayı gördük.
Aman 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 der şimdi.
Merhaba, merhaba bekleme anne. O hep araba çekelim onu. Dünya gözünden dünyayı gördük deyince ne diyecek Ali Bey?
İyi. Evet.
Hadi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar. Gelmişken dedik.
Karpuzcu Osman abiye selam verelim dedik. Osman abi de gelmiş. Osman abi sen nerelerdeydin? Karpuzum var evde. Sonra alacağız. Osman abi! Seni görmeye geldim seni anacığım.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sana selam verelim dedik.
Şuradan aldıydık ya Hakan.
E.
Arabayı.
Benim araba şöyle arkasında mal vardı.
E.
Gördük biz gördük.
Ee, şuraya boşaltıyoruz. Yarın aynı maldan mal geliyor. Çok güzel bir mal. Bayrama hazırlık.
Oo abim hoş geldin, sefa geldi.
Ya nasılsın Hakan, iyi misin?
İyiyim, seni gördüm daha iyi oldum.
Eyvallah, eyvallah.
Karpuzları geldi mi kalan?
Geldi geldi.
Bu karpuzlar için böyle kara karalı abi. Allah Allah, bak bunlar gölgede büyümüşler.
On numara özel karpuz bayramlık.
Ha, gölgede büyümüşler bunlar, gölgede. Bir merhaba dedim dedim. Ben karpuzları aldım, dün de gelmiş karpuz. Dedim bir selam vereyim şimdi dedim.
Ha ha. Ee, şey doğru artık.
Evet.
Dün iki kişi geldi bir koyayım dedi. Dediler Hakan'a gidiyoruz.
Evet.
Kendilerine de aldılar.
Vallahi karpuz getirmişler bana sağ olsun.
Aha.
Ben de almıştım.
Vallahi süper ya, kesmece yok ya.
Dedim şimdi dedim e, abim dedim. Güzel değil mi? Kesmece. Bu, bu şeyde kesmece.
Bunun ışığı var mı?
Neyi?
Işığı ışığı.
Var.
Yak da gel bir bak bak karpuza bak.
Nereye geleyim?
Asıl karpuz nerede?
Oo, karpuz çok mu var?
Aynı karpuzdan yarın yine arabayı dolduracağız.
Eşaba. Oo, hoş geldin. Sezona başladıyız. Hadi bakalım bereketli olsun. İnşallah. İyi yeriz de iyi, yeriz de iyi.
Hani ya? Vallahi şuna mala bak ya.
Hey maşallah. Bu sene güzel karpuz herhalde.
Gör, gör, görünüyor mu oradan, görünüyor mu?
Nazar değdirsin. Görülüyor bak.
Bak bak mala bak.
Oo.
Aynı karpuzdan yarın geliyor. Bu tekrar doldurup geleceğiz abi nasıl?
Öyle mi?
Bal bal ya.
Oo. Ba evet gelmiş güzeldi karpuz dün akşam.
Çok şahane al. Daha arabayı da yeni çektim.
Oo.
Araba oradaydı.
Öyle mi?
Şöyle şey yapıyorduk.
Çok güzel. Buraya koyacaksın.
Buraya indireceğiz. Bu çadırı çekeceğiz üstüne. Yarın sabahleyin yine gidiyorum yani karpuza, bu karpuza.
Bugün mü başladı karpuzun? Dün mü başladı? Dün mü başladı? Ne zaman başladı?
Dün getirdim.
İyi iyi.
E, bugün de işte bunu getirdim.
O iyi güzel.
Bayrama hazırlık yarın da bu karpuzdan gelecek iyi.
Nasıl? Satışlar nasıl? Güzel değil mi?
Vallahi.
İyi abi iyi iyi olsun ya.
Hakan Allah razı olsun müşterimizden ya.
Buranın karpuzcusu. Ne güzel.
Şuraya açar açmaz Allah senin andırsın böyle.
Hemen geldi değil mi?
Ya.
Karpuz sende oluyor. Abi karpuzlar güzel oluyor ya. Yani güveniyor insanlar sana.
Müşterim en iyisine layık. Ben de arayıp buluyorum abi, şu mala bak ya.
Teş Aa, ne güzel. Ne güzel.
Şuna bak ya.
Arıyorsun aynen öyle. Yo olmayınca satmıyorsun soy. İyi gelmeyince satmıyor. Ben bunu görüyorum.
Aynen.
Dürüst esnaflardan bir tanesi.
Ben Ali abiye diyecektim Hakan bir gelsin yanıma bir artık bir şey yapalım diye.
<laughs> Ya bak denk geldi. Ben selam verem dedim.
Bak.
Karpuzcu abiye.
Heh.
Bak seni de gördük işte selam verdik sana.
Heh. Gel.
Güzel karpuz adam burada. Maşallah maşallah. Güzel.
yirmi beş.
Ha ha iyi.
Ondan sonra
Çok güzel çok güzel. Vallahi kar.
Hakan.
E.
Bak bak bak. Görüyor musun? En ufak bak, en ufak.
Oo. En ufak değil mi? E, ufak tatlı oluyor mu böyle?
En ufak.
Geldi bayağı.
Ben Os.
En bol zamanı böyle karpuz olmaz Hakan.
Ha, değil mi? E, yani en bol zamanda böyle değil diyor soy.
Bu özel özel.
Ama vay inan yazın böyle gelmez. <laughs> Tam yazın.
Bak bak bak.
Gerçekten hep güzel oluyor.
Bak iyi seyret bak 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 bak.
Oo, abo.
Şu karpuza bak ya.
Abi çok güzel hakikaten.
Bak görebiliyor musun?
Çok güzel. Görmez miyim?
Bak bak.
Çok güzel karpuz da.
Peki şeyini de sen yap bakayım gel.
Hakikaten. Oo, yiyeyim mi? Oo. En güzel.
Tatlıysa tatlı.
Bakın.
Tatlıysa tatlı bak.
Onları yıkıyor.
Çok abi çok güzel karpuz.
Harbi ol.
İnan ama çok güzel. Kokulu gele.
<laughs> Böyle en ufağı bak.
En ufak değil mi? Genelde ufakla güzel çıkmaz ama çok güzel
Bak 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 bak.
Gene götürmemişler, unutmuşlar.
çıkmış bu.
Bütün duruyor, yarım duruyor onları.
Hmm.
Ha.
Unutmuşlar karpuzlarını.
Hakan abi çok güzelmiş bu karpuz ha. Alalım biz alalım bunu.
Abi biraz dolaba girsin daha bu acayip güzel bir şey oluyor yani.
Hmm.
Osman abi dün akşam bize karpuz geldi.
Aha.
Hmm.
Hakan'ım.
Hı.
Çok güzelmiş abi valla.
Tamam. Sen e,
Ben karpuz beğendim.
Osman abi kilo mu aldı?
yarın e, şey yaparız.
Tabii kilo.
Daha te şey şey.
Ben senin yanına gelirim Osman abi.
Tamam.
Gelirim ben senin yanına. Güzel Osman abinin karpuzu en küçüğü bile güzel çıkıyor. Ben ha alıyorum her zaman yani ben artık senden alırım. Karpuz bulamıyoruz ki. Güvenimi alamıyorum bak. Bütün karpuzu da alamıyorum güven.
Abi
Yarım yarım aldım ben karpuzları bu sene. Çünkü e, güvenilmiyor ilk baş çıkmayınca.
ben buraya
Öyle.
müşterime layık olmayan malı bedava verse de koymam.
Adana'dır bu. Adana değil mi? Adana değil mi Osman abi?
Adana.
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 Artık Adana geliyor. Ne zaman geliyor Bilecik?
Tabii canım. Şu anda Adana.
Temmuz'da.
O Bilecik falan daha ileride. Bir ay, bir ay sonra.
Temmuz'da mı? Ha.
Bilecik, Bafra, ondan sonra Bursa, Karacabey bu üçü aynı anda çıkıyor.
Samsun. Bursa'dan gelmiyor fazla değil mi?
Geliyor, geliyor da işte çok gelmiyor.
Çok gelmiyor sana o.
Ha, geçen sene <laughs> aynen, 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 aynen.
Bilecik geliyor genelde. Bafra, Bafra'dan gelirse.
Bilecik meşhur oldu ya senin orada. <laughs> Havalimanının orada.
Evet aynen.
<laughs> Ya gelen soruyorduk Bilecik malı mı, Bilecik malı mı diye.
Bilecik karpuzu da değil mi? Ama şu an gelebilecek karpuzu en güzel karpuzu gelmiş. Evet çok güzel.
Güzel hakikaten.
Bak şimdi kokulu ve lezzetli karpuz.
He. Lezzetli hakikaten.
İyi abim iyi. Olsun. Allah bol müşteriler versin. Dürüst esnafa versin. Yani şimdi kaçak koçak olunca olmaya.
Amin, amin.
İyi. Güzel. İyi, iyi fiyatı da iyi şu şeye göre. Sen seçmece alıyorsun.
Düşer Hakan da ben çok fazla düşeceğini pek zannetmiyorum.
Sen
Bu sene biraz öyle bir şey yani sıkıntı.
sen seçmece alıyorsun sen bir de bunu seçmece seçmece.
Tabii canım, tabii abi. Gördün arabada malı ba.
Evet. Hep bunu seçmece alıyor. Olsun. O, e, Osman abi bol müşteriler. Hemen dört yoldasın.
Amin, amin.
Görenler alsınlar.
Abi.
Ben ben devamlı alıyorum.
<laughs> Amin.
Bak şimdi Osman abimden alıyorum devamlı. Devamlı Osman abimden alıyoruz. Hadi. Biz bir merhaba diyelim dedik abi.
Eyvallah. Allah işinizi rast getirsin.
Bol müşteriler. Az önce geçen görünmezsiz de şey yapamadı.
Şu kestiğimiz karpuzu, buna kesmece karpuz verelim, onu da çekelim.
Müşterimiz geldi. Abi bol müşteriler. Ke. He?
Değil mi?
Ha bir tane kes değil mi?
Aynen.
He sen kes bakalım. O nasıl çıkacak?
Buyurun.
Kes de görsünler.
Bunlar yabancı değil mi?
Kessinler.
Hoş geldiniz.
Bak. Karpuz alacaklar.
Karpuz, e, ebat nasıl olsun? Mesela şunu vereyim. Keseriz burada.
Değil mi? Aynen.
Tadına kadar muhayyer. Tadına.
Osman abi, Osman abi, karpuzcu Osman.
E bunda da var. Orada toprağa geldi yeri.
Değil mi? Devamlı alıyorsun değil mi sen de?
Hepsini. Bak kardeş.
Güzel çıkıyor karpuzları doğru.
Nasıl vereceğim?
Evet, kesmece.
He?
Doğru.
Yıllardır alıyoruz.
İyi karpuzun kesivereceğim mi? Beğenmezsen alma. Ben o kadar garanti veriyorum yani. Bak şu anda bunlar tufanda karpuz. yirmi beş.
Bak gördün mü? Al al de ya.
on kilo.
Yanlış onu söylersin.
Ya sen oralara boş ver.
Al al de ya.
Kesivereceğim.
Güzel.
Ben bu işin profesörüyüm.
Bakalım bakayım. Nasıl bir karpuz bakayım. Ha. Oo, karpuz orada kaldı bak.
Bak şu karpuza bak.
Ha?
Oo, bayağı güzel çıktı yine.
Bir de bal gibi değilse yine alma bak bu mevsimde.
Çok güzel. Aa, Osman abi hayırlı işler, kolay gelsin. Hayırlı günler, hayırlı
Hayırlı işler, iyi
Eyvallah Hakan, sağ ol, teşekkür
akşamlar. Hadi
akşamlar İnsan Hocam.
ederim.
iyi akşamlar size de kardeşim.
İyi akşamlar. Buyurun.
Hadi görüşmek üzere.
Yine geliriz biz.
Biraz dolaba girin daha iyi olur.
Bittikçe geliriz.
iki yüz elli.
Ha bayramda falan oluruz Hakan.
Geliriz inşallah, geliriz. Geliriz geliriz.
İyi akşamlar olsun abi.
İyi akşamlar, görüşürüz.
Hadi görüşmek üzere.
Hayırlı işler, Ecem gel.
Buradan geçerken karpuz da gördük. Adana'ya karpuza gitmiyorduk ama ayağımıza geldi Osman abi. İlla karpuz dedi, benden yiyeceği dedi. Vallahi billahi. Hadi bakalım. Gidelim yavaş yavaş. Osman abiye. Hadi. Kolay gelsin bakalım.
<laughs> Nasıl inşallah.
Ne yapsınlar? Allah bol müşteri versin.
Çok iyi insanlardı.
Çok iyi, çok dürüst.
Vallahi.
Hakikaten e, kendi işlerinde.
Ali Bey, dünyayı gördüm. Dünyayı gördüm.
Dünyayı gördüm de ya.
Siz taşın gittiniz ya.
Ya. <laughs>
Dünya gördüm, dünya.
Ne dünyası lan?
Aha dünyayı gördüm.
Bak dünyayı gördüm de bu anne.
Teleskopla dünyayı gördüm. Ağzı bak.
Anlamadı. Sen dünya gördün de ya. Sen etrafı gördün zaten. <laughs>
Bak dünya baktı gördüm lan.
Bak bak.
Lan ben kan mı diyorsun siz ya?
<laughs>
Vallahi dünyayı gördük bak. Okulu yanında teleskop bütün herkes orada.
Ay bu bu kabuğu seni duydu. Bu ab delirdi. Bu kabuğu senin anne.
Ya siz ta yeni gittiniz ya lan.
Daha, daha yeni geliyor ben de oraya.
Bu annem annem değil ki dünyayı gördü bu annem. <laughs> Osman abi selam söyledi sana.
He?
Osman abi selam söyledi. Karpuz oldu sana.
Osman gel.
Osman abi karpuzcu Osman selam söyledi. Karpuz oldu.
İyi hayır sen.
Karpuzcu gelmiş yukarı.
Ya onu gördüm ben ya.
Vallahi karpuzcu abim ya. Karpuz yiyoruz artık bol bol.
Osman gel.
Bak dünyayı gör bak bu dünyayı şak bak bak bunu bak bunu gördük bak.
Gördük öyle ya.
Annem dünyayı gördü onu gör.
Nereden geldiniz ya lan?
Daha bit ben ne yapıyorum lan?
Anne duydun mu? Dünyayı gördü deyince kocayı anlayamadı.
Aa havaya bak ya. Ağzını açmış. Siyah kaçak.
Aa, aa. Sinek kaçar bu ağzı sinek.
Kedi mi var ise?
Gel Osman neredesin sen çocuğum?
Ya şimdi mama şuna.
Ah beni ama gel.
Ya şimdi gel şimdi. Araba diyor önden gelsiyor.
Şşş. Ha gördü Allah Allah gel. Şşş.
Gel.
Hüsnü gel.
O yanda o yanda o.
Şşş. Hüsnü de mi yanında?
O yanda o da o yanda dur.
Gelme uykucu hep uyur o.
O Veysel bakarsın lan.
Vallahi o yüzden gelmez o.
Hı.
Ben yokken kaybolmuş ha. Şşş. Hüsnü Neredesin?
Osman gel bak Osman gel şey yapma ya.
Boş. Duy, duysun da V S O dursun. Dursun da ölmezler orada en azından. Ama bu da gelip giderse ölerler.
O baka o bakan o.
V S O ben de bakıyorum da hani burada araba çarpma en azından dursun. O gidince gene aç kalacaklar. Neyse.
İlla o zaman buraya.
Babam dünyayı gördüm deyince ne dünyası gördü? Babam etrafı gördüm sana demek istedi anneme. Öyle de. <laughs> Biraz güldük, eğlendik. Evet, dünyayı da gördük. Osman amcayı da gördük. Aa, işte öyle mi öyle. Ay karpuz düşmüş. Karpuz yiyelim mi? Tadı damağımda kaldı şu karpuz gibi. Yiyeyim. Hmm. Çok güzel şu karpuz. Hmm. Ben karpuz çok sevdiğim için. Dünyayı da gördük. Karpuzu da yedik. Eve geldik. Osman abi bir selam verin dedik. Öyle de uğradık. Giderken gördün mü? Öyle değerli dostlar. Hadi bakalım. Bizim lambalar yanıyor böyle. Evimizde akşam. Bizlere hype eden. Aa şşt, Osman girme arabaya. Şşt, çocuğum. Açık yere girme. Hayır açık yere girme. Hmm. Hadi bakalım değerli dostlar. Osman Hüsnüm kayboldu. Kesin komşunun orada. Hı? Osman. Hadi iyi akşamlar oğlum. Hadi bakalım.